Bana doğru, evet, çok iyi. Onu tut hocam, onu tutabilirsiniz.
İstediğiniz gibi. E, adı var. Onların dolaptaki rahat bulabilmemiz için yani. Bu bitki türü e, bulunduğu grup Türkiye'de kılıç otu, kılıç otu olarak biliniyor. Dünyada kılıç zambağı olarak biliniyor. Kılıç otu olarak bilinen bu bitkiye, keşfettiğimiz bu yeni türe biz Türkçe isim olarak e, Aladağ kılıç otu adını verdik. Bilimsel adı Gladiolus aladaensis olarak adlandırdık. Bu çalışmanın sonucu keşfettiğimiz bu yeni tür dünyada bir bilimsel dergide yayınlandı. E, bu yeni tür e, dünyada kılıç otu olarak veya Türkiye'de kılıç otu olarak, dünyada e, kılıç zambağı olarak bilinen bu bitki e, dünyada yaklaşık üç yüz türü bulunmaktadır doğal olarak. Genellikle Afrika'da e, ki Afrika, Afrika bölgesinde doğal olarak bulunan bu bitki bizim de içinde bulunduğumuz Akdeniz havzası olarak adlandıracağımız e, coğrafya içerisinde de e, doğal olarak yetişmektedir. Besin olarak kullanılmasının yanında halk ilacı olarak da çokça e, kullanılmaktadır. Hem günümüzde hem de e, geçmişte insanlar tarafından yoğun bir şekilde kullanılmakta. Öyle ki e, menenjit, sıtma, ishal, ülser gibi hastalıkların tedavisinde e, insanlar geçmişte bu bitkiyi kullandılar. Halen daha da kullanmaktadırlar.
E, bu bitkinin kullanımıyla ilgili e, bazı bilimsel kaynaklarda e, dizanteri hastalığına karşı bile halkın e, bitkiyi e, kullandığı e, belirtilmektedir, ortaya konmuştur. Bu bitkinin kullanımıyla ilgili geleneksel tıpta kullanımının yanında e, bu tür e, bu bitkinin ait olduğu türlerle ilgili yapılan araştırmalarda gerçekte bilimsel anlamda e, bu bitkilerde e, benzeri hastalıklara karşı, enfeksiyon gibi benzer hastalıklara karşı e, etkisinin olup olmadığı ile ilgili yapılan çalışmalar var. İlgili türlerde yapılan çalışmalarda gerçekten bazı türlerinin e, antimikrobiyal, e, antioksidan ve antifungal özellik gösterdiği ortaya konmuştur. E, biz yaptığı, e, keşfettiğimiz bu e, yeni türle ilgili olarak daha sonra yapacağımız e, araştırmalarla e, bu e, bitkinin antimikrobiyal, antifungal ve e, diğer kimyasal özelliklerini ortaya koyacağız. Biz e, e, Sayın İsmail Eker hocamızla birlikte Bolu Aladağlar bölgesinde yaptığımız araştırmada e, buldu, tespit ettiğimiz ve gördüğümüz bu bitkinin e, dünyadaki diğer örneklerinden birçok özellikleri yönüyle farklı olduğunu ve bunu da yaptığımız e, bilimsel çalışmalarla ortaya koyduk. Daha sonra bu çalışmalarımızı e, bir araya getirerek bir bilimsel dergide de bunu yayınladık. Dünyada ilk kez e, Bolu Aladağlar bölgesinde ve sadece o bölgede yetişen bir bitki olduğunu da e, keşfettik, ortaya koyduk.